Evet arkadaşlar, ben sıradan başlayayım. Şu an otuz takımız. Burada isimleri e, görüyorsunuz. Bunlar alfabetik sırayla yazılı. Akbal Yapı, Arkadaşlık Gemisi, Baba Sultan, Baba Sultan Gençlik, Barak Fakih F K, Beşevler F K, Boyalı, Büyük Turan F K, Bay Vitali, C B O Nakliyat, Cumalı Kızık, Dinamo Millet, Millet, Dolunay Center, İğdir Spor, İpek Yolu Spor, Karahıdır Gençlik, Karahıdır Spor, Korkmaz Yol Yardım, Menekşe Spor, Mezene Spor, Narlıdere Spor, Serme Spor, Soğuk Su Bursa Kabin, Soğuk Su Gençlik Spor, Toki Saint Germain, Turan Spor, Ulukaya City, Üçüzler Künefe, Yüksek Voltaj F C ve Zamansızlar. otuz takım. Ee, dahil olan olursa ben e, bunları tekrar dahil edeceğim. Kısaca e, anlatayım. Şimdi burada bir kura çekim programı var. Takım isimleri burada yazıyor. Alfabetik sırayla yazıyor. Şimdi ben bunu çek dediğim zaman e, sırayla çek çek. Yani kırmızılara yazacak, mavilere yazacak. İki gruba ayıracak yani ama grup yok. Puanlama tek aşağı doğru. Bir saniye, ses yankılanıyor, bir kısayım. Puanlama tek aşağı doğru olacak. Şimdi A birdeki takım buraya yazacağız. A ikideki takım buraya, A üçteki takım buraya, A dörtteki takım buraya. Yani A'lar buraya yazılacak ve sabit kalacak. Sonra B'leri de buraya yazacağız. İkinci hafta en üstteki B en alta gelecek on beşe. Bunlar bir yukarı kayacak. Yani şuradaki takım ilk hafta bununla oynuyorsa ikinci hafta bir altındaki, üçüncü hafta bir altındaki, dördüncü hafta bir altındaki sırayı takip ederek oynayacak. Şimdi yazdığımda anlayacaksınız zaten. Şimdi maçlar puanlama sistemi üç puan, bir puan ve mağlubiyet sıfır. Bu şekilde oynanacak. En az on maç oynanacak. Maçların ilk günü pazartesi, son günü pazar. Yani bir hafta boyunca. Eşleşmelere göre ben sizi arayacağım. Ya da siz diyeceksiniz ki bize şu gün şu saat uyar. Rakibe de konuşup her iki takıma da uyan bir saatte ve günde maçı oynatacağız. Maçlardan önce o soyunma odasında size bir e, esame listesi gelecek. Burada e, takım kadroları olacak rakibin ve sizin. Kontrol edeceksiniz. Yöneticiler imzalayacak. Maç bitiminde de hakem bununla ilgili maçla ilgili raporu aynı evrağa yazacak. İlk iki maç e, serbest kadroyla oynayacaksınız. Üçüncü maça çıkarken on iki kişilik isim kadrosu vereceksiniz bize. Ondan sonra her maç iki tane misafir oyuncu hakkınız var. Misafir oyuncu bu turnuvada oynayan başka bir takımla oynayan bir oyuncu olabilir. Dışarıdan bir takım olabilir, bir oyuncu olabilir. Ee, yani her hafta değişebilir. Fakat şöyle bir durum olacak. Mesela Ahmet turnuvada başka bir takımda oynuyor. Sizin takımınızda misafir oynarken kart gördü, ceza gördü. Kendi takımında da cezalı duruma düşecek tabii. Tabii burada attığı goller, yediği, e, gördüğü kartlar da geçerli olacak bu misafir oyuncuların. Playoff'lara, e, playoff'lara misafir oyuncu olayı yok. Playoff'lara kalan takımlar on iki kişilik listesine iki kişi daha ekleyebilecek. Yani on dört yapacaklar. Sabit on dört ile playoff'ları oynayıp bitirecekler.
E, maçlarda yeşil kart olayı var. Yeşil kart nedir? Sarı kart, bir sarı kart daha yeşil kart. Yani çift sarı kart yeşil kart oluyor. Yeşil kartı e, gören oyuncu çıkıyor. Yerine yeni bir oyuncu e, giriyor. Yani zorunlu oyuncu değişikliği. Bunu neden yapıyoruz? Sahada bir futbolcu anti futbol sergiliyor. Bir itiraz, konuşma vesaire. Hakemlerle zaten devamlı görüşüyoruz. Dedim ki sarı kartta hiç e, çekimser davranmayın. Direkt şak şak çekin sarı kartı geçin e, gibilerden. Yani bir futbolcu e, o gün <laughs> hani psikolojik durumu iyi olmayabilir. Sert oyun oynayabilir veya konuşma, itiraz devamlı. Hemen sarı kart devam ediyor. Bir sarı kartta o çıkıyor. Yerine başkası giriyor. Zorunlu oyuncu değişikliği, yeşil kart. E, tabii oyuncu değişikliğinden sayılıyor. Oyuncu değişikliği hakkından kullanmış oluyor. Kırmızı kart var tabii ki. Direkt kırmızı kart. İşte bariz gol şansı, sert bir faul veya konuşma, küfür, argo. Direkt kırmızı kart. O da neden gördüğüne bağlı olarak bir maç, iki maç, üç maç, beş maç, hatta men, yani şahıs olarak men turnuvadan olabilir. Yeşil kart olayı böyle. Misafir oyuncuda anlattım. Forması olan takımlara formasını giyebilirler. Olmayan takımlara biz buradan üstlük e, vereceğiz. üç oyuncu değişikliği e, hakkı olacak e, maçlarda. Mesela kaleci oyuna girip oyuncu kaleye geçebilir. Futbolda bu var. Bu da oyuncu değişikliği sayılır. Duvar ve tellerde taç var arkadaşlar. Taç topun çıktığı noktadan e, ayakla kullanılıyor. Taç olmazsa tellerde sıkışma oluyor, sakatlık vesaire. O yüzden biz bunu e, taç uygulaması yapıyoruz. Ayakla kullanılıyor. Taçtan direkt gol yok. Out atıştan direkt gol oluyor. Üst fileye çarpıp düştüğünde oyun devam ediyor. Kalenin içine düşerse gol geçerli oluyor. Kalecinin degajla vurduğu top gol geçerli oluyor. Elle atarsa kaleci direkt karşı kaleye o geçerli olmuyor. Out oluyor. Santradan direkt vuruşla gol olabilir. Yani topa değdim maç başlıyor zaten. Batmaz hakem grubuyla e, çalışıyoruz. Son iki üç turnuvadır. Yine aynı Batmaz hakem grubuyla çalışacağız. yirmi üç tane hakem var. E, ben özellikle yani hakem başkanıyla görüştüm. Yani özel hakemler istedim bizim turnuvaya. Daha yüksek meblağlar ödeyerek. O yüzden e, hakemler konusunda bir tereddütüm yok. Hiçbir zaman da olmadı. Yok. Sağlık probleminde burada bir tabii sağlık e, her türlü müdahaleyi yapabiliriz. Yapabilecek ekipmanımız da personelimiz de var. Fakat e, hani adamın kendi, sporcunun kendinde bir sağlık problemi varsa, biliyorsa da katılmamasını tavsiye ederiz. Sonuçta hani kimsenin sağlığında olmasını istemeyiz. Maçların e, özetlerini YouTube Lig on T V kanalımızdan birkaç gün sonra izleyeceksiniz. Aynı zamanda biz e, işte pazartesi başlayıp pazar günü biten bir hafta süren haftanın işte enlerini yapacağız. Nedir bu? Haftanın takımı, haftanın ilk yedisi, haftanın centilmeni, haftanın golü, E, bunları yayınlayacağız. Facebook, Instagram ve YouTube e, sosyal medya hesaplarımızda bunlar yayınlanacak. Şimdi ben e, fazla zamanımız da yok. E, kura çekimine geçmek istiyorum. Canlı kura çek diyorum buradan. Şimdi sırayla çek çek çekilmemiş takımları gösterecek. Şimdi burada soru işareti olan yerler kırmızı. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diye gidiyor. Biz öyle yazacağız. Mavidekiler de buradaki A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diye gidecek. Ben başlattım. Bismillah diyorum. Herkes için hayırlı olsun. A bir Arkadaşlık Gemisi takımı. Bu da B bir Transpor. Yani bir A'ya atıyor, bir B'ye atıyor. Sırayla buradan e, göreceksiniz. A iki Narlıdere Spor. B ikiyi çekiyor şimdi. Menekşe Spor. Alttakiler de e, şunlar da sıra bekleyenler. Sırayla gelenleri buraya yazacak. Siz de buradan takip edeceksiniz. Ee, bir soru var Mehmet Efeci'nden. Evet Mehmet, teşekkür ederim. Ben atlamışım. üç sarı kart bir maç ceza oluyor arkadaşlar. Bir sonraki maçı oynayamıyor. üç sarı kart bir maç ceza oluyor. Playoff'lara kadar böyle. Playoff'lara gelindiğinde sarı kartların hepsini sileceğim. Yani playoff'ta sarı karttan, yani grup maçlarından gelen sarı karttan dolayı cezalı kimse olmayacak. Şöyle yanlış anlaşılmasın. Playoff'ta sarı kartları sildik. İkinci turda bir sarı kart gördü. Çeyrek finalde sarı kart gördü. Yarı finalde sarı kart gördü. Yine üç oldu. Finalde oynayamaz. Ama sarı kartları sıfırlayacağım. Ama grup maçlarında kırmızı kart görmüş. üç maç ceza almış. iki maçını çekmiş, bir maç kalmış. Onlar silinmeyecek. O cezalar devam edecek. Sarı kartları playoff'ta sileceğim. üç sarı kart cezalı. Mehmet Efeciğim, teşekkür ederim sorun için. Ben size e, ilk maça geldiğinizde bir kural kitapçığı vereceğim. Yaklaşık on on beş sayfalık bir şey. Burada bütün kurallar açıkça yazıyor. Bizim de anayasamız bu. E, buradan biz neyse durum ona göre karar vereceğiz. Şimdi kuralları sırayla çekiyor. Bir yandan e, ben de gözüm orada. Şimdi buradaki maç takımları ben şeye yazacağım. E, listeye yazacağım ve eşleşmeler ortaya çıkacak. Hatta ben de yavaştan yazmaya başlayayım. A'dakileri. Siz de takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kura çekimi tamamlandı. Kırmızılar ve maviler belli oldu. Şimdi ben bunları e, kısaca yazacağım. Bir yandan yazmaya devam ediyorum. Açtığımda göreceksiniz zaten. Dolunay Center. Ben notlarımı alayım. Diğer sayfaya geçeceğim arkadaşlar. O yüzden bekletiyorum biraz. Büyük Turan F K. Evet. Şimdi eşleşmeleri buraya yazacağım. Şimdi A birde arkadaşlık gemisi var. Bunu A bire alıyorum. Buraya yazın. A ikide Narlıdere. A üçte İğdir Spor. A dörtte Zamansızlar. A beşte Ulukaya City. A altıda Toki Saint Germain. Üçüzler Künefe. Karahadır Gençlik. Boyalı. Cebo Nakliyat. Baba Sultan Gençlik. Cumalı Kızık. M Z N Spor.
Korkmaz Yol Yardım ve son olarak Barakfaki F K. Şimdi bunlar kırmızılar. Bunlar hep sabit kalacak. Karşı, karşılarına Turan Spor, Menekşe Spor sırayla yazıyorum. Yüksek Voltaj F C, F C, Dolunay Center, Bay Vitali, Akbal Yapı, Soğuk Su Gençlik, İpek Yolu Spor, Beşevler, F K, Baba Sultan, Büyük Turan F K, Büyük Turan F K, Serme Spor, Dinamo Millet, Soğuk Su, Bursa Kabin, sonuncuyu çok karışık yazmışım. Karadır Spor. Bunlar B'ler, B'deki sondaki Karadır Spor burada. Evet, ilk hafta eşleşmeleri böyle. Okuyayım. Arkadaşlık Gemisi Turan Spor'la oynayacak. Narlıdere Menekşe Spor, İğdir Spor Yüksek Voltaj, Zamansızlar Dolunay Center, Ulukaya City by Vitali, Toki Saint Germain Akbal Yapı, Üçüzler Künefe Soğuk Su Gençlik, Karadır Gençlik, İpek Yolu Spor, Boyalı, Beşevler F K, C B O Nakliyat, Baba Sultan, Baba Sultan Gençlik, Büyük Turan F K, Cumalı Kızık Serme Spor, Mezene Spor, Dinamo Millet, Korkmaz Yol Yardım, Soğuk Su, Bursa Kabin, Barakfaki, Karadır. İkinci hafta nasıl olacak diye sorarsanız bunları olduğu gibi ikinci haftaya geçiriyorum. Yani eşleşmeler böyle, e, görmeniz için. Kopyala.
Yapıştır. Şimdi kırmızılar sabit kalıyor. Buradan bir taneyi alıyorum. En alta alacağım bunu. Bunları bir yukarı kaldı, kaydırıyorum. Bir yukarı kaydırıyorum. Tamam. Bunu da en alta taşıyorum. İkinci hafta eşleşmeleri de böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Üçüncü haftada da aynı şekilde devam ediyorum. Mesela iki, ikinci haftada da böyle e, bir eşleşme durumu olacak. Şunları da çizeyim. Evet, ikinci haftada da mesela Arkadaşlık Gemisi ilk hafta Turanspor'la oynarken ikinci hafta Menekşe Spor'la oynuyor. Yani üçüncü hafta bununla yüksek voltajla oynayacak. Dördüncü hafta Zamansızlarla. Veya buradan Baba Sultan'ı örnek alırsak ilk hafta C B O ile oynarken ikinci hafta Boyalı, sonra Karahadır Gençlik, Üçüzler Künefe. Yani kırmızılar sabit kalıyor. Maviler her hafta bir tık yukarı gidiyor, bir tık yukarı gidiyor. Bu şekilde on tane maç oynayacaksınız. Bunun dışında çok önemli. E, iki takım birbiriyle maç yapmak istiyor. Mesela C B O Nakliyat ve Boyalı örnek veriyorum. Aynı kırmızı tarafta olduğu için birbiriyle normal şartlarda fikstür gereği maç yapma e, durumu yok. Ama bunlar ikisi konuşur, anlaşır. Bir maç yapalım derler, bize bildirirler. Biz de onaylarsak maç yapabilirler. En fazla bir takım bir takımla iki maç yapabilir. Ekstra maç olarak bunlar e, kayda geçer. Ve puan durumuna da yansır. Ya da bir takım der ki bize biz rakip istiyoruz. Ben de gruba yazarım falanca takım maç istiyor. Oynamak isteyen var mı? Biri çıkar der ki biz oynarız. Biz de uygun görürsek oynatırız ve puan sistemine yayılır. Şimdi puanlamada en az on maç olacak. Ha, artı on bir maç, on iki maç, on üç maç, on dört maç oynayamaz bu takımlar? Oynayabilir. Bu e, yani puan durumunda bir takım on beş maçta, bir takım on maçta olabilir. Puan farkı da olabilir. Şöyle bir playoff çizelgesi var. İşte ilk yirmi dördün ilk sekizdekiler bir tur eksik oynayacak. Burada yani ikinci turdan playoff'a başlayacak. İlk sekize giremeyen dokuzdan başlayan işte dokuzda on yedi maç yapacak. Galipleri birinciyle oynayacak. Bu e, çizelgeyi de turnuva başlarken ben size vereceğim. Hani playoff'lara kimin kimle oynayacağı. Oradan e, takip edebilirsiniz. Ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle yani bir takım on iki maç yaptı. Bir takım on maç yaptı. Puan farkı olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet. Katılıyorum ama sonuçta playoff'lar tek maç. Yani sen ben iyi takımım. on maç yaparım. Playoff tek maç. Kim gelirse yenerim, yoluma bakarım. Puanlamada da rakip isterse on beş maç yapsın. Üstte olsun, altta olsun çok bir şey fark etmiyor. Sonuçta aynı sahaya çıkacaksınız playoff'ta ve tek maç oynayacaksınız yani.
Böyle bakabilirsiniz. Yani biz böyle bakıyoruz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Herkes için hayırlı uğurlu olsun inşallah. İlk hafta eşleşmelerini, şuradaki eşleşmeleri ben gruptan yayınlayacağım. Şimdi e, dokuza kadar biraz işim var. dokuzdan sonra dokuz buçuk gibi ben bu eşleşmelerin hepsini kesip gruba atacağım. Ondan sonra herkes arkadaşlarıyla istişare etsin. Bu maçı önümüzdeki pazara kadar, yarınki pazar değil. Yani pazartesi başlayacağız. Pazara kadar hangi gün oynayabiliriz diye e, konuşsunlar. Bana yarından itibaren WhatsApp'tan desinler ki abi bize çarşamba uyar, perşembe uyar, cuma uyar, pazar uyar, pazartesi oynarız gibilerden. Biz de tabii e, yoğunluğa bakarak programı oluşturalım. Herkese çok teşekkürler. Tekrar diyorum hayırlı uğurlu olsun. WhatsApp'ta istediğinizi sorabilirsiniz. Ee, başka benim ekleyeceğim bir şey yok. Eğer sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa sorarsınız. Zaten bu bütün her şey size vereceğim kitapçıkta ekli olacak. Tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.